Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, yapılışı da bir o kadar kolay çörek tarifim var. İsterseniz hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı da ılık su ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir tatlı kaşığı şeker, bir paket de maya ekliyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra karıştırıyorum. Bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamurun içerisinde, sarısını üzeri için ayırdım. Yumurtanın akını da ekledikten sonra bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unu ekliyorum. Unun üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun markasına göre ufak tefek değişiklikler olabilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü ekleyelim. Hamurumun kıvamı çok yumuşak bir hamur oluyor arkadaşlar. Ele yapışan yapışkan bir hamur oluyor. Lütfen hamurun kıvamına bakarak hazırlayın. Bu çöreğin hamuru yumuşak oluyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka sizler de yumuşak hazırlayın. Kesinlikle sert yapmayın. Yoksa çöreğimiz çok sert olur. Çok yapışkan bir hamur olduğu için ilk önce spatula ile güzelce toparlıyorum. Yani bayağı yoğuruyorum diyebilirim. Daha sonra spatula içerisinden çıkartıp kıyını köşesini toparladıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Elimle yoğururken elimi birazcık sıvı yağ batırıyorum. Hamur çok yapışkan olduğu için. Bu şekilde içe doğru katlayarak, şöyle içe doğru çırparak yoğuruyorum. Bu aşamada elinize ara sıra sıvı yağ batırabilirsiniz. Şöyle yumuşaklığını bir kere daha göstermek istiyorum sizlere. Çok yumuşak bir hamur oluyor. Bu şekilde güzelce yoğurup kenarını, kıyını, köşesini toparladıktan sonra üzerini kapatıyorum. Yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saatin sonunda çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi biraz sonra sizler de göreceksiniz arkadaşlar.
Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmından yazarak sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlarım. Bu şekilde hamurun üzerini kapattım ve mayalanana kadar beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamur iki katına çıkmış. Şöyle bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra hemen tepsime alacağım. Tepsiye almadan önce tepsiyi güzelce yağladım. Tereyağı sürdüm arkadaşlar. Siz de bu şekilde tereyağı sürebilirsiniz. Yapışmaması için bu şekilde tereyağı sürüyorum. Oda ısısında beklettiğim bir çay kaşığı tereyağını tepsinin her yerine gelecek şekilde sürdüm. Hamurun tamamını tepsinin içerisine aldıktan sonra eşit bir şekilde tepsinin içerisine yayıyorum. Hamuru yayarken elinizi hafifçe sıvı yağ batırabilirsiniz. Üzerine bu şekilde bir tepsi kapatıp yine bir on dakika bekletiyorum. Bu arada yumurta sarısını ayırmıştım. Yumurta sarısının üzerine şöyle yarım yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Yoğurt ve yumurtayı bu şekilde çırpıyorum. Çırptıktan sonra çöreğin üzerine sürüyorum. Fırınımı açıp önceden ısıtıyorum arkadaşlar. iki yüz derecelik fırınımda pişireceğim. Alt üst ayarını açtım. Şu anda fırınım ısınıyor. Bu arada çöreğin üzerine sosu her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Tamamını dökelim, bolca sürelim. Daha sonra üzerinde çörek otu ve susam karışımından serpiyorum. Çünkü çörek otu susam karışımı çok yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Bolca serptikten sonra şimdi iki yüz derecelik ısıttığım fırına gönderiyorum. Şöyle fırından da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir çörek oldu. Mutlaka bu çöreği denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Bu arada çöreğim pişti ve fırından çıkardım. Sizlere yumuşaklığını gösterdikten sonra şu şekilde kesip iç dokusunu da göstereceğim. İnanılmaz derecede lezzetli ve yapılışı da çok kolay, pratik bir çörek. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum.
İsterseniz pizza dilimi şeklinde, isterseniz de kare şekilde kesebilirsiniz. Kare şekilde kestim. Şöyle bir dilim alıp sizlere göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra da veda etmeye geçeceğim. İçi göz göz, gördüğünüz gibi harika bir çörek oldu. Yumuşacık, pamuk gibi bir çörek oldu arkadaşlar. Tarifimi kaydedip mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir çörek oldu. Ben burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.